Arkadaşlar bugün Taksim Kilisesi'ndeyiz. Yani Hristiyanların e, taptığı, namazını kıldığı yer yani, affedersiniz bizde namaz deniyor, orada şey deniyor. Geçiyoruz. İnşallah girdirirler. Girdirmezlerse vay halimize. Evet arkadaşlar, baştan şurayı göstereyim. Bakın. Burada bir heykel var. Heykelin ismini şimdi okuyalım. Sait Ali Bayrak diyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bir dakika, orayı yapmış değil mi? Çek tabii. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada bazı bilgiler var. Hristiyanlıkla ilgili, Hristiyanlıkla ilgili, dinli e, şeylerle ilgili yani. Bizdeki nasıl Kur'an-ı Kerim'de öğreniyoruz, her şeyi cüzde falan öğreniyoruz. Ya hocalarımızda öğreniyoruz. Buradakiler de affedersiniz buradan bakıyorlar, inceliyorlar. Sonra bakın arkadaşlar, burada ne yazıyor? Ne yazıyor? Sanatçı Fransisken ailesi diyor. Şimdi dokunsam bile belki tutuklayabilirler. O yüzden korktuğum için dokunmuyorum. Place Players Eyes Saint Francis Francis Eyes Francis barış için duası diyor. Bak, barış için duası diyor, gördünüz mü arkadaşlar? Ondan sonra buraya bakalım. Evet, buraya bakıyoruz arkadaşlar. Buradakiler neymiş? Saint Francis and e, Sultan, Aziz Aziz Fransız ve Sultan diyor. Bakalım mı burada ne, ne varmış? Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Fransız Sultan bir gün diyor. Fransız Sultan, bakın. Biraz yakınlaştıralım. Gördünüz mü? Ama sizde ters görünüyor, kusura bakmayın yalnız. Gördünüz mü arkadaşlar? Şöyle bir göstereyim. Ondan sonra içeri girebildik mi bir bakayım. Şöyle gösterelim. Tamam. Emniyet görevlilerini çekmeyelim yoksa telif yeriz. Yani attırmayabilirler de. Burada ne yazıyormuş? Bakın. Evet arkadaşlar, burada ne yazıyor? Açılış saati, kapanış saati. Burası açılış saati, kapanış saatiymiş. O yüzden Evet, şimdi içeri girmeye giriyoruz. İçeride biraz sessiz olmamız lazım. Arkadaşlar içeri girdiğimizde sessiz olalım. Sessiz olacağım. Kusura bakmayın lütfen.
Konuşmasını yapan, ne diyorsa güzel milletin bir dakika.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, şurayı yakınlaştırarak göstereyim. Gördünüz mü? Ondan sonra burada arkadaşlar mum yakıyorlar, dilek diliyorlar. Ama olmayacağı kesin. Ama ben bir şey diyemem. Bakın yakından göstereyim. İnşallah atılmayız arkadaşlar. Ondan sonra Hazreti İsa'nın heykelini yapmışlar buraya arkadaşlar. Bakalım. Cemaati çekmeyelim. Arkadaşlar çok korktum çünkü. Herkes bana bakıyor. Ondan sonra şimdi biraz başka yere gidelim. Ondan sonra geri gidelim oraya. Şimdi içerideki insanlar. Şu an içerideki insanlar arkadaşlar. Burada da bir tane mum şeyi var. Burada arkadaşlar arkadaşlar buradan ee, Hristiyanlık kitapları, yani ne bileyim ona ne deniyor, İncil kitapları falan burada işte burada var işte gördüğünüz gibi. Açıklayabilmek ve ayırt, ayırt edebilmek diyor. Burada bütün kitapları var onların. İspanyol şey varmış. Evlilik ve aile şeyleri var bunların. Ondan sonra burada yani onların şeyinde, onların anlayışında bir şeyleri var işte arkadaşlar, kitaplar. Burada onların kitapları. Ondan sonra arkadaşlar şurayı geçemiyoruz. Bakın şurayı geçemiyoruz. Şerit var orada. Evet. Çekersek kızarlar ama gördüğünüz gibi arkadaşlar o da kimin şeyi.
Evet. Gördünüz mü arkadaşlar? Bu da ee, Hazreti Meryem'in e, heykelini yapmışlar. Gördüğünüz gibi Türk insanı, Müslüman insanlar da buraya gelip burada şey yapabilirler, fotoğraf çekebiliyorlar, video çekebiliyorlar. Ama tabii huzursuz etmemek şartıyla. Ama bizim şeylerde tabii ki de böyle şeyler yok. Evet bakın. Aman tanrım, şaşırdım. Çünkü neden şaşırdım? Bir Müslüman buradan bir kitap aldı. Ama neden aldığını bilmiyoruz tabii. Belki bir iş için almamıştır. Anladığınız kadar. Biraz yakınlaştırıp göstereyim. Ondan sonra böyle geçiyor. Orada okuyor arkadaşlar. Bakın İngilizler geldi. İngilizler geldi arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi. Evet, bu sefer güzel. Polisler uyarmadı bugün. İnşallah daha da bir şey demediler. Daha da çekilecek bir şey kalmadı galiba. Bakın yukarısı böyle. Gördüğünüz gibi. Ondan sonra şöyle de göstereyim de tam olsun. Zaten bunu sinema filmlerinde zaten çekiyorlar arkadaşlar. İzin alıp çekebiliyorlar yani, o yüzden yani bizde bir şey olmaz yani, anladın. Beni zaten alsalar da bir şey demezler ki. Çünkü niye? Ya ben abi oyuncuyum derim. Bir şey olmaz. Çünkü ne oynamışım abi her yerde. Huzursuz ettin derse o zaman bir şey diyemem tabii. <laughs> Arkadaşlar bakın. Neymiş bu? Bu İngiliz yazıyor ya, İngiliz. Ama bakın. Şurayı yakınlaştırayım. Gördüğünüz gibi. Durun durun. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bir Müslüman da diyor ki Allah'ım yarabbim günahlarımızı sen affet diyor. Gel, çıka, gel çıkalım dedi sevgilisine. Bakın erkek adam sevgilisine diyor. Gel çıkalım diyor ya, günah diyor falan diyor. Ondan sonra çıkmamız lazım diyor. Kız da işte o ileriye hale gidiyor. Allah'ım sen beni affet diyor. Öyle çıkıyoruz arkadaşlar. Tam yedi dakikalık video oldu. Güzel video. Hiç montajlamama gerek kalmadı. Şuradan bir fotoğraf alayım. Biraz da şuradan alacağım.
<laughs> Allah'ım. Şu fotoğrafı aldıktan sonra çıkacağım. Ama alabilsem. Ah, no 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 please. <laughs> Arkadaşlar fotoğrafımızı da çektik. Aldık fotoğrafımızı. Bakın son kez göstereyim. Buraya bir fon müzik koyacağım. Ne varmış bakalım. Buraya da bakalım. Tam on dakika olduktan sonra kapatayım. Ne yazıyormuş? San Francisco Times Sultan. Aynısı yazıyor ya burada da. Ee, bakın fotoğrafları gösteriyorum. Oranın toprakları. Ondan sonra Hazreti İsa'nın bilmem ee, şeyi. Yanlış bilgi de vermek istemiyorum aslında. Görenler altında yorumlar zaten. Ondan sonra diyor burayı çekmeyiniz diyor. Bakın gördünüz mü arkadaşlar? Buraya yakınlaştırıyor. Hani o ne diyor? Çekmek yasaktır diyor. Çektik oğlum, çektik, bir şey olmaz. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı kesinlikle unutmayın. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videolarımı izlemek için şuradan yandan tıklayabilirsiniz arkadaşlar.